Herkese günaydın ama bize daha yeni gün ayıyor. Çünkü biz yılbaşından sonra geç yatınca her gün geç yatmaya başladık. Şimdi ben Eskişehir'deyim. Kardeşimin öğrenci evindeyim. Bugün günlerden iki Ocak Perşembe ve Regaib Kandili, kandiliniz mübarek olsun. Ben Eskişehir'deyim. Kardeşimin öğrenci evindeyim. Onlar da yeni uyandılar sayılır. Şöyle patates kızartacağım. Bir de patates yemeği yapacağım. Bugün patatese doyacaklar anlaşılan. Öyle. Bakalım uyandırmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Zamanında fotoğraf falan da çekilmiş.
Şimdi gündüzden kahvaltı ve yemek olarak çektim ama biz arada temizlik de yaptık.
Saklar abi.
Oturma odasında değişiklik yaptık. Orayı çekemedim. Çünkü ben temizlik yaparken bir anda da çekim yapamıyorum. Bir kere tripod yoktu. Bir de konsantre olamam yani. Onunla mı uğraşacağım? Neyse bir gün yaparsam görürsünüz. Onun dışında çocuklar birazcık işte çorba içti.
Şey aldım. Senatörü. Tofaş aldım zaten.
Patatesten zorla yedirdim.
Aga şey sıkıntı.
Sonra arkadaşları geldi, Berat geldi.
Arkadaki araba yani şehir içi oynuyor ya.
Şimdi biz voleybola gidiyoruz. Ben oynayacağım zannetmiştim.
Araçları çok sert.
Dedim ben zaten oynayamam ama bir cesarete gelmiştim.
Sol tekerde sıkıntı var.
Neyse ki izleyici olacağım. Çocukları çekeceğim. Onlar da zaten görüntülerde olur. Hadi bakalım bebekler, biz gidiş. Bye.
Arkadaşlar merhaba. Şu an İpek ablamla, Duygu Hanım'la, arkadaşlarla voleybol maçına geldik.
Bir de yeşil. Oğlum yeşil giyiyorsan beyazı giyiyor. Tabii vallahi bu askerde giyiyordu.
İpek ablam çok oynamayı bilmediği için biz, evet Duygu Hanım çok iyi voleybol oynar.
Birinci benim, ikinci kim?
Bak mesela çok iddialı.
Yo, Duygu Hanım Survivor'da iddialı.
Bu arada Survivor'a katıldı. Şeye, elemelere falan gitmiş.
Ablacığım emanet.
Aa, emanetçi miyim ben?
Böyle bir yarışmacımız var. Böyle bir yarışmacımız var.
Emanet elli lira. Emanet elli lira alınır.
Şimdi şimdi maçı giriyoruz. Söz İpek ablada.
Evet arkadaşlar, birazdan bizim çocuklar maça başlayacak ve ben onları izlerken sizinle çekimlerimi paylaşacağım. Hadi bakalım görelim. Voleybol başlasın. Evet görüyorsunuz şu anda arkadaşlar top hep bana geliyor yalnız. Görüyorsunuz top, top topu çeker mi diyeyim ne diyeyim. Utku, Ömer.
Hello.
Hello. Lensi silelim ya. Utku, Ömer, Berat, Duygu. Öyle şu an voleybol oynuyorlar. Ben de çekim yapıyorum. Evet şu an Utku Bey ısınıyor. Utku ısınırken çekiyordum. Isınsana, ısınsana. Isınıyordun, ısınıyordun. Evet arkadaşlar, kardeşim ve takımının maçı başladı. Kardeşim servis kullanacak. Çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar voleybol maçımız bitti. Okuldan çıktık. Ben olsaydım altı beş yenerdik ama hayatımda ilk kez filenin önünde durdum ve filenin benden değil otuz santim herhalde bir metre otuz santim yüksek olduğunu falan düşündüm. Hiç oynamadım, beceremedim zaten. Basketbolu da bir kere denedim. Onda da kalenin içine atılması gerekiyormuş. Kaleyi tutturdum ve attım ama orada çekemedim. Neyse yine moralim bozuldu. Spordan hiçbir şekilde anlamıyorum ama tenis ve badminton çok seviyorum. Bunu da böyle spontane söylediğim için çok taramalı tüfek gibi oldu. Çünkü beni dinliyorlar. Ben kasıldım. Hadi hoşçakalın. Ay kapatacağım da bir dakika şuradan kardeşime bir vereyim. Kardeşim şuradan bizi bir çeksene.
Merhaba arkadaşlar, Utku'nun kardeşi şu an video çekiyor. Ben de Utku'nun arkadaşıyım. Bu kadar.
Selam arkadaşlar. Bugün üç Ocak. Saatlerimiz dördü üç geçiyor. Biz kardeşimle evlerine ufak tefek eksiklikleri almak için A yüz bire geldik. Şimdi buradan da süt alacağız.
Ne alacağız?
Evet, şimdi BİM'e geldik. Kardeşimin evindeki temizlik malzemeleri böyle poşetin içinde duruyordu. Bakın onları koymak için size de göstereyim şöyle. <laughs> Silim raf ünitesi. Şöyle. Bunu kuracağız. Tam böyle deterjanları koymak için kapının arkasında yaptığımızda görürsünüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi market alışverişimizi yaptık. Züccaciye'den de bir şeyler aldık, geldik. Ve kızçelerimize de kolye aldık. Kardeşim de daha önceden takı işi yaptığı için kutuları hazırladı. Ve bakın Beren'in B'sinin kolyesi böyle hazır. Gayet güzel oldu. Şimdi size bir tane daha kutu yapacağız. Nasıl yapıldığını da görmüş olacaksınız. Bu da şu kutumuz için çekmece. Bunu da hazırladık şimdi. Gördüğünüz gibi çekmecemizi çektiğimizde bu şekilde taşıyor ve çekmecemizi çektiğimizde de sürpriz kolyemiz işte çıkıyor. Sunumu görüntüsü çok güzel gördüğünüz gibi. Biz böyle takılarımızı satışını yaparken bu kutuları kullanıyorduk.
Yıkadım şunlar içe. Şunlar içe, tamam mı? Şunlar içe olduktan sonra zaten bunu üstüne kapatacağım. Şunun üstüne. Bunu içe kapatacağım. Zaten kutu hazır oldu.
Harika.
Kutu hazır. Kutu anlamına geçiyorum. Şöyle.
Ürün var mıydı elimizde hiç?
Var.
Niye aldırdın?
Ne?
Şimdi de küpeleri yerleştireceğiz. Küpelerimizi yerleştiriyoruz.
Hayır, pardon.
Evet arkadaşlarım, İrem'e, Beren'e ve Ülke ablaya hediyelerimizi hazırladık. Kolyelerimiz, küpelerimiz burada. Şimdi paketleyeceğiz. Evet. Bir zamanlar kendi markamızın paketlemesini yaptığımız poşetlerimizi, paketlerimizi süsleme yaparak. Arkadaşlar şimdi de Sütlüce Mahallesi'nden çıkış yaptık ve kuzenime gideceğiz. Bakın Ayla Yıldız o kadar güzel duruyor ki. Yaklaştırmak istiyorum. Bakar mısınız? Netleştirelim. Çok güzel. Bayağı güzel duruyor. Kardeşim de şu an onu çekiyor. Kardeşim nasıl?
Görünmüyor ya.
Niye?
Çevirmiyor oğlum.
Arkadaşlar şimdi kuzenime, Gökhan abilere yani Ülke ablalara geldik.
Faruk'la konuştun mu sen? Nerede? Çanlar.
Çocuklar selam verin. Evet, Beren de burada. Biz de voleybol oynadık. Beren topunu göster.
Hayır.
Harika voleybol oynuyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi burada da bizim minik bir hediyemiz var. Onları vereceğiz. <laughs> Burada da ahaliyi göstereyim.
Ben bize göre mi?
Ülke abla var. Burada İrem var.
Meşhur mu olduk?
Evet. Burada Ataberk var. Burada, burada da rahmetli demek çok yüreğime dokunuyor ama rahmetli Ferdi Tayfur var.
Pardon.
Allah rahmet eylesin diyoruz bu vesileyle. Mantıklı.
Bana.
Biz Kandil'e değil
Ağlar mısın?
Ya.
Evet hocam.
Yok. Heyecan dorukta.
Evet.
Ben Utku seninkinin poşeti de şundandı.
<laughs> Evet, hemen anladık çizgili deyince.
<laughs> Evet.
Hatırlatsın diye ben seçtim poşeti.
Evet. <laughs> Hatırlatsın diye.
Ya.
Umarım hediyeler açtıktan sonra bazı şeyler kafanda biraz şey olur.
Anne.
<laughs>
Belirleşir.
Ay çok teşekkür
Evet. Aynen. <laughs> Allah.
Aa! <laughs> İrem, İrem beğendin mi?
Beğendim. Şöyle sarılayım.
Ha? Ya yerim.
Açık orada galiba.
Oy ne demek benim güzel günlerde kullan.
ederim.
Beğendin mi gerçek söyle.
Çok çok beğendim.
Beğenmediysen.
Gerçekten çok şık.
<laughs> Gerçekten.
Klas. Böyle.
Kırılmış mı? Kırılan var mı?
Yalan yok ya. Niye klas?
Bak bunlar büyük ha.
Çok zevkli, çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Beğendim. Biz teşekkür ederiz. <laughs> Daha güzellerini almak.
Çok güzel.
Aa, anne.
Aa, E harfi.
Aa! <laughs> Ya.
Beren çok sever.
Güzel.
<laughs>
Ay dur, bana bir tane daha var.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Bana bir tane daha var sanki.
Bitmiyordu.
Evet.
Ataberk, senin adın da var burada.
Evet, üçümüz yaptık.
Tabii tabii benim de.
Ataberk'in adı da var burada.
Tabii anca beraber kanca beraber değil mi Ataberk?
Tabii tabii. Aynen öyle.
Oo, çok havalı.
Oo.
Aa, ya
Dur, çok havalı.
Ben özenle seçtim en iyisi benim ya.
tabii. <laughs> Ataberk işte.
Vallahi. Çok havalı.
Amin inşallah. Cümlemizle birlikte. Oo, Beren Hanım.
Ya.
Gidelim ben de.
Vay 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 vay.
Saçım şu an güzel değil ama.
Ay.
Bak.
Ya bak çok güzel oldu.
Evet anne.
Ya.
Çok güzel ya gerçekten.
Evet. Beren.
Çok güzel.
Beren'inki bana ben bana harika.
Çok güzel oldu.
Öyle de belki
Gecikmeli.
Çizgili poşet.
Yok belli olsa da.
<laughs> Vay.
Ya asıl gömleği çıkarsana ya. Onun için alıyordum sabahtan beri.
Ha. Oğlum rengini bile hiçbiriniz
Ya.
Ne takalım?
hatırlamıyormuşsunuz.
Ya yeşili.
Ama yeşil dedik ya, ben yeşil olduğunu hatırlıyorum da.
Hayır, sen dedin ki mavi dedin.
Yani canım yeşil derim hatta.
<laughs>
Abi geri sinir lazım.
Çok iyi.
Anneme atalım da annem.
Giy de bir annene al.
Anneme atalım ya.
İyi ki bak demişsin ya. Sen niye geldin?
Oo, bir yakışıklı geliyor. Murat Boz Yançar.
Evet, dağlarda.
<laughs>
Sonunda bir buçuk sene sonrasında.
Demek ki bu sene nasipmiş.
Gömleğine kavuşan mutluluğun sevinci.
Çok
Bak, ekler ve tabağın uyumu.
Nereye gidiyor? Hayır, şöyle kenara şuraya çıkarsın.
at binme, paten, futbol, resim.
Adım aç. Gökhan abi de geldi.
Arkadaşlar.
Günaydın ve tünaydın arkadaşlar. Bugün de günlerden dört Ocak. Saatlerimizde iki buçuğu gösteriyor. Biz şöyle bir organizer aldık. Aslında bardaklar konuyor ama bizim rafımızda o bardakları koyabilecek alan yok. Yani böyle koyduğunuzda bardakları koyamazsınız. O yüzden biz tabakları koyacağız. Şimdi sizinle onun kurulumunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aslında bayağı da yüksekmiş. Ben bu kadar yüksek olacağını tahmin etmemiştim. Yalnız neden ayaklar bu şekilde? Ben mi acaba yanlış yaptım diye bakıyorum.
Şimdi de şöyle şehriye çorbası ve patatesimiz ve salata yapmıştım. Sofrayı hazırlayacağız. Ortalığı topluyoruz. Arkadaşlar burada da şöyle her şehriye çorbamız ve salatamız. Ve Utku Bey ve Ataberk Bey var. Merhabalar.
Saatlerimiz on dokuz kırk bir. Kardeşlerim çorbasını içti, patatesini yedi. Ama tabii ki patates azdı. Şimdi onlara çok kolay bir şekilde spagetti yapacağım. Domates soslu. Bakalım.
Sizlere de fikir olsun. Tereyağını eritin. Soğanları ekleyin. Baharatları koyun. Baharatlar soğanlarla harmanlansın. Evet, üstüne domates sosunu ekledik. Şimdi bunun bir güzel kaynamasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar demleme usulüyle de spagettimizi bu şekilde pişiriyoruz. Selamlar. İşte çorbadan sonra da daha uzun taneli bir yiyecekle geldik. Spagetti, hem de domates soslu hem de demleme usulü. Siz hala makarnayı önce suda haşlayıp sonra süzüp sonra sos yapıp sonra makarnayı mı ekliyorsunuz? Uğraşmanıza hiç gerek yok. İşte kapı işte sapı, afiyet olsun efendim.
Tellenmeden önce tellendirmen doğru.
Berk.
Gerçekten çok beğendim. Çok güzel. Ellerine sağlık İpek abla.
Şey gibi oldu hani, zorla tutuluyorsan göz kırp. <laughs> Zorla söylüyor kamera arkasında işkence.
O zaman tabağı biraz bitirelim, ondan sonra
Tamam, onu da yaparız.
Güzel, gayet yenilebilir düzeyde.
Yenilebilir düzey ama kötü bir yorum bence.
<laughs> Evet.
Gayet güzel ya, ben beğendim. Biraz görüntüsü eksik buldum.
Afiyet olsun.
Evet, burada gece gezmesi gündüzden daha iyi. Aa, çok güzel bir konsepti var Yasmin Pilav. Her yer açık arkadaşlar.
Çoğu yer açık.
Saatlerimiz on iki buçuk bir yani ve her yer açık. Çok iyi değil mi?
Şöyle konuşacağım. Ee, yaşanabilir mi? Vallahi eğer güzel bir iş bulunursa yaşanılabilir. Benim kafamda şey var işte, buraya bir dükkan açmak var. Dükkan açarsam çevreye biraz daha uyum sağlarım. Esnaflara vesaire tanışırım. Buranın yerlisi olabilirim. Ama onun dışında şehir biraz aslında şey, kısıtlı. Bu Twins belki biliyorsunuz, bu yeni çıkan bir şey. Böyle e, kabın içerisinde patates atması gerekebiliyor işte. Değişik olarak. Döner möner içine koyuyor.
Bastım.
Bastım önemli bir kapı. Bak şuradan geçecek galiba.
Hangover.
Güzel bir yer. En üst kat Sky inanılmaz. Sky adı üstünde gökyüzü. Orada çalışıyordum ve çalışırken de gayet keyifliydi. Sol taraflar esnaf pilavcıları falan filan. Şöyle çok. Şehirde bu arada merkez anlamında çok fazla benzinlik yok. Bir tanesi tam merkez bölümünde. Burada görmüş olduğunuz üzere Shell. Shell var. Biri benzin falan alacaksa Shell'den alabilir. Neydi o ismi? Patso Plus diye bir ürünleri vardı. İşte patates yapması, işte sosis Patso var. Oradan geliyor. Ve iki çift sosis koyuyorlardı. Kaç liraydı o zamanlar? yirmi lira falandı. Bayağı da iyiydi. Doyuyordum. Yanında da işte çay alıyordum. O da beş lira. yirmi beş lirayla doyduk. Biraz çok tatlı değil mi tonu?
Çok tatlı. Şey, London var. London'a benziyor.
Aynen şey.
Neydi onun adı?
London burası bildiğimiz üzere Barlar Sokağı. Barlar Sokağı e, ortalama olarak iki iki buçuk gibi civarında bütün müzikler kapanıyor.
Aa.
Çünkü çevrede binalar olduğu için rahatsız oluyorlar. iki buçuk falan valiliğin ve şehrin işte yönetmeliğinde karar olarak iki buçuk civarı bir şey kapanıyor.
Biz bize meyhane.
Oldu bir ara sahnede biri şarkı söylüyordu falan, o zamanlar tanımıyordum işte, ilk geldim. Ben de işte şeydeyken masanın orada eşlik ediyorum falan, ayaktayım, dans ediyorum. Eleman dedi ki gel buraya dedi falan. Dedim geleyim. Bize dedi sen şarkı söyleyeceksin, biz arkaya geçeceğiz dedi.
Aa.
Dedim ne olur dedim. O arada hani kafam biraz güzeldi. Ne söyleyeceksin dedi. Bir tek ben anlarım. Tamam dedim, söyleriz.
Aa.
Hatta videosu duruyor. Bayağı kalitesi düşük videodur ama anı.
Instagram'da kim yoksa onu.
Yok, Instagram'da değil. İlk şarkı söyleme serüvenim olmuş olabilir.
Oh.
Ve Varlar Sokağı sonlandı. Bu kadar. Oo bak şimdi Sosyete Gökhan bir müjde. Şey daha açılmış. Buranın en ünlü aksesuarisi.
Oh.
Sosyete Gökhan. Bu adamın kaçıncı şubesi mi? Dördüncü şubesi olması lazım.
Selamlaştılar. Barlar Sokağı'nda Utku'nun arkadaşının yanındayız. Mısır alacağız buradan. Manhattan da orada.
Ne var ekstra olarak?
Ketçap, mayonez, soya olabilir belki.
Metinle için yanar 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 yanar. Ben seni kaybettim ağlarım. İçin yanar yanar.
Arkadaşlar şimdi Limon Tantuni'ye geldik. Biz her gün lezzetin ekşi hali için buluşuyoruz dediler ve biz de geldik. Gecenin biri ama ben <laughs> turşu yiyeceğim. Utku Bey, ne haber?
İyidir. Benim en sevdiğim şey ya bu.
Turşu suyu servis yapıyor Utku Bey.
Bu olaya bayılıyorum yani. Bunun, bunun bence her tantuni'de, tantunici de böyle bir özellik olmalı.
Evet.
Tabii biri küçük biri büyük var yani.
Süper. Turşu suyu. Yetmezmiş gibi ortadaki bir de ekmek arası da geldi maşallah.
Selamlar. Bugün beş Ocak. Saatlerimiz on üç kırk iki. Ledlerimizle sizi selamlıyoruz. Şimdi dolapta yumurtalar vardı. Onlar bozuk mu değil mi? Hadi sizle test edelim. Ben de görmüş olayım. Şimdi bardağa su koyduk. Yumurtayı içerisine atıyoruz. Bakın. Yumurta çöktü, gördünüz mü? Yumurta çöktüyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi camda deneyeceğiz. Bakalım yumurta yine çökecek mi arkadaşlar? Bakın. Yumurta çöktü diyebilir miyiz? Evet. Yumurta çöktü arkadaşlar. Sizler de yumurtanızın bozuk olup olmadığını anlamak için yumurta testini yapabilirsiniz. Bu şekilde gönlünüz rahat eder. Şimdi benim çok işim var yine. Bu arada şurada kırlentler var. Artık onları çocuklara yerleştireceğim. Kırlentler var. Bakın bunları böyle yıkadım. Şimdi şu öbür kırlentleri atarım. Bir de havluya atarım. Öyle. Gözüm kaşındı. Demek istediğimde yumurtadan gelen ses testi. Yumurtayı şöyle sallıyorsunuz. Yumurtayı salladığınızda eğer sıvı sesi geliyorsa yumurta bozulmuş demektir. Ama eğer sıvı sesi gelmiyorsa hala hayat var demektir. Bu yumurtalarda altı haftaya kadar dolapta saklama özelliği var arkadaşlar. altı hafta gönül rahatlığıyla saklayabilirsiniz. Kaç hafta oldu bilmiyorum ama yumurtalarda hiçbir sıkıntı yok.